Hazreti Ali bir büyük zat onu anlatırken şöyle der. Gülistan-ı Hidayet bülbülünden dersin al ey dil. İhtimal, akla telmih yapıyor. Serindeki baş demek, saadet sümbülünden dersin al ey dil. Kamu alemleri var eyleyen Allah'a teslim ol. O mihnetkeş Ali'nin düldülünden dersin al ey dil. Mihnetkeş Ali'nin düldülünden dersin al ey dil. Ali deyince mihnetkeşlik aklıma gelir benim. Dünyanın yüklerini omuzuna alıp çeken insan gelir benim aklıma. Büyük bir zatın dediği gibi Hazreti Ali döneminde kızıl kıyamet öyle birbirini takip etti ki Hazreti Ali gibi bir insan lazımdı ki dayanabilsin. Başka kimsenin dayanacağı gibi değildi. En sevdiği insanlar bile karşısına çıkıyordu. Ayşe validemize saygıyla doluydu. Cemel vakasında anamızı karşısında buldu. Talha'ya ve Zübeyir'e yürekten bağlıydı. Biri halasının oğlu, öbürü de ilk kendisiyle beraber Müslüman olan, Muhacir-i İkram'dan ve her ikisi de aşere-i mübeşşereden şerefli, güzide insanlardı. Allah bunları da karşısına çıkardı. Mihnetten mihnete atılıyordu. Potalarda eritiliyordu. Yanıyor, kavruluyor, kebap oluyordu. O yetmemiş gibi bir başkasına atılıyor. Yetmemiş gibi bir başkasına atılıyor. Yetmemiş gibi bir başkasına atılıyordu. Ali'nin ne çektiğini onun mihnetkeş düldülüne sormak lazım. Sormak lazım ne çekti Seyyidina Hazreti Ali. Ve bir gün karşısında Ayşe validemizi gördü. Bunlar hakperest insanlardı. Şartlanmışlık yoktu bunlarda. Bakın, istirham ederek size arz edeceğim şu hususa dikkatinizi istirham ediyorum. Zübeyir bin Avvam, Safiye'nin şerefli oğlu. Ali'nin de Efendimizin de halasının oğlu. Hem Efendimizin hem de Hazreti Ali'nin halasının oğlu. Safiye, Abdülmuttalip ailesinin en şerefli kadını. Müslümanlığında şüphe olmayan, Hazreti Hamza'nın kız kardeşi, Zübeyir'i doğuran, İbn-i Cahş'la başka bir taraftan karabeti olan büyük bir kadın. Hayatı boyunca ordular sevk etmeye gücü yettiği halde demiş, Ya Resulallah bana neferlik yeter. Mesleğimizin, imana ve Kur'an'a hizmet mesleğimizin temelini atmış. Bana neferlik yeter. Bana seni gerek seni demiş Yunus gibi. Allah'tan başka bir şey görmemiş, düşünmemiş. Üç halife de kendisine imaret teklif etmişler. Ben Resulullah döneminde nefer olarak kavga ettim. Nefer olarak kalmak isterim. Ve bir nefer gibi savaşır. Bu nefer bir gün dayısının oğlu Hazreti Ali'nin karşısına çıkar.
Nice kanlar dökülür. O kendi cephesini haklı görüyor. Hazreti Ali haklı, o da kendi cephesini haklı görüyor. Kılıçlar kından çıkmıştır. Gözler nefretle dönmektedir. İçlerde öfke vardır bir insan olarak. Kanlar seylaplar haline gelmiş, akıyordur. Tam bu esnada Hazreti Ali'nin karşısına çıkan Zübeyr'i Hazreti Ali yanına çağırır. Bir dakika gelir misin halamoğlu der. Ve yaklaşınca atını mahmuzlar yaklaşır. Hatırlıyor musun bir gün Resulullah'ın huzurunda oturuyorduk. Sana da bana da baktı. Sana döndü şöyle dedi. Zübeyir, bir gün Ali'nin karşısına çıkacaksın. Fakat o gün sen haksızsın. Sadece birkaç saniye durur. Yerinde kala kalmış ve durmuştur. Kından sıyrılmış kılıcını kınına sokar ve gerisin geriye döner anında. Allah beni affetsin der. Anında. Bu vakada Talha meseleye muttali olunca anında geriye döner. Ve talihsiz bir el, bahtsız bir hançer Hazreti Zübeyr'i bir harabede delik deşik eder, öldürür. Öldüren adam Hazreti Ali'nin düşmanını öldürdüm diye huzuruna gelir. Hakperest insan bunu dinleyince, ya Ali düşmanın Zübeyr'i öldürdüm. Hazreti Ali bunu dinleyince ona şöyle der. Ben Resul-i Ekrem'den işitmiştim. Buyurdular ki, Safiye'nin oğlunun katilini cehennemle tebşir ederim. Ben seni cehennemle müjdeliyorum. O benim düşmanım değildi. O içtihadının kahraman mücahidiydi. Hakperestliği anlıyor musunuz? Anamın devesinin sinirleri sinirlenince, deve yere çökünce kendisini anlattılar. Anam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ikazında sana şöyle demişti. Medine'ye gerisin geriye döndü ve bir daha da bu işlere asla karışmadı. Hakkın hatırını her şeyden âli tutma, duygularımıza ve düşüncelerimize mürakabe ruhunun hakim olmasının emaresidir. Yoksa ok yaydan çıktı ne yapalım deyip, hakkı da bazen ayaklarımızın altına alıp çiğniyorsak, hak bizim nazarımızda kendi ölçüleri içinde âli ve aziz değil ise, biz mürakabeyi yakalayamamışız. Yani Allah'ın bizi görüp ve gözettiği şuuruna erememişiz. Nefsaniliğimizi yaşıyoruz demektir. Oysa ki ikinci diriliş ve ikinci varoluşu temsil edecek kutsiler için mürakabe duygusu çok önemlidir. Ruh insanları için mürakabe duygusu çok önemlidir. İrade insanları için mürakabe duygusu çok önemlidir.